Soldan teke indirmek istenilen çılgın obalı Contuk, onu bağlamaya çalışan Ezine'den Ayhan Bey. Şu anda soldan teke iniyor Contuk. Dağlarda odun kestik yontuk yontuk. Soldan teke iniyor küçük kuyulu Contuk. Orta hakemlerin düdüğü çaldı arkadaşlar. Çek orta yerde verin soldan o deveyi, iş olacak. Hadi bakalım alın orta yere.
Bergama'dan Maseris. Ayvacık'tan Nehir. Bergama'dan Maseris. Ayvacık'tan Nehir.
Recai Kara neredesin? Tekrar orta yerde Ayhan Bey ve de rakibi olan Ayhan Bey şu anda çırptı. Bağlamaya gitmek istedi rakibi olan Contu. Contuk da oradan kendisini kurtardı. İndirin bakalım Contu. Orta hakemler orta yere mi? Hadi alın bakalım orta yere bir daha. Ver şimdi. Şu anda bir kez daha bağladı Ayhan Bey rakibi olan Contu. Contuk da bağdan çıktı şu anda. Ver Contu'yu bir kez daha. Şu anda Ayhan Bey bir kez daha bağladı. Akşamın güzelliği, şu güzelliğe bak. Nerede sizden alkışlar bir kez daha. Allah'a emanet. Ezine'den Ayhan Yüksel ve oğullarından Ayhan Bey bağladı. Contuk Çılgın Obalı şu anda bağda sürüyor. Ayaktakiler beyler açılın develerin etrafından. Ağız bağına dikkat edin Kemal. Orta hakemlerin düdüğü çaldı. Tamam mı arkadaşlar? Hadi ayırın güzelce. Urgancılar. İkisi aynı anda takın urganları.
Lapseki'den Salih Baba. Ezine'den Özkan Bey. Haydi kanalıyı kaldırın. Kaldırın kanalıyı.
Ayvacıklı Makas Mustafa'nın oğlu Mert. Limitte sıkıntı yok diyor. 5-10 deve satacaklar beni bulsun diyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Dört ayağında 14 iner bulunan Ayvacık'tan Fernas ve rakibi olan Ezine'den Kınalı şu anda baş güreşlerini paylaşıyorlar. Sayın seyirciler, Fernas sağdan tekeniyor ve rakibi olan Kınalı bağlamak için mücadele etmekte. Bir kız sevdim, elleri kınalı, Fernaz'ın rakibi Ezine'den Kınalı. Geceler sessiz bayaz, şu anda Kınalı'ya sağdan tekeniyor Ayvacık'tan Fernas. Sayın seyirciler, kıymetli misafirler, Ayvacık'tan Fernas sağdan tekeniyor. Rakip olan Kınalı gelen tekleri savunmaktadır.
<laughs> Zeyno.
Açın, açılın. Ekin taşa, bitmedi kaldı kışa. Fernas ile Kınalı güreşiyorlar tek teke başa. Açın, açın.